Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Birlikte uygulamanın hata veya yapısını, nasıl bir yapıda işlediğini görelim. Özellikle e, şekilde tekrardan bir çalıştıralım. Evet, uygulamamız geldi. Şu anda boş olarak geldi. Şurada gördüğünüz gibi öncelikli olarak butonumuz e, Floating Action Button'ı butonu beyaz olmasını istiyoruz. Burada screen kısmından, evet, Floating Action button'ımıza gelelim. Bu kısımda Floating Action button'ımız. Şurada Add kısmında tint diyoruz ve color nokta color nokta white diyerek gördüğünüz rengini değiştirmeye çalışıyoruz. Artık değiştirdik. Sonrasında şimdi aslında anlık olarak da e, Firebase Real Time üzerinde de görebilirsiniz. Şu şekilde burada gördüğünüz Add ekranına bastığımızda direkt olarak bizim ekranımız, yani register ekranımız gelmiş oldu. Bu ekranda öncelikli olarak yapmamız gereken şey, burada adımı yazıyorum. İbrahim şeklinde hemen soyad eklemesi yapıyorum ve gördüğünüz gibi aslında text menülerim çıkmış oldu, klavyelerim çıkmış oldu. Bakın, phone number'a tıkladığımda burada e, te, klavye bu text field'a uygun olarak değişmiş oldu. Zaten text field'larım üzerinde başında person olan, sonunda da edit ikonun olduğu kısımlar. Burada sıfır beş yüz böyle bu şekilde şöyle örnek sallama bir numara ekliyorum. Burada sonrasında klavyemi aşağı aldıktan sonra register butonuma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi register butonuma tıkladıktan sonra burada e, eklemeyi yapmış oldum. Anlık olarak gördüğünüz gibi bu kısımda person data class'ım real time database'imde burada ekleme yapılmış oldu. Burada bizim person I D'miz, gördüğünüz U U I D'miz, ismimiz, soy ismimiz, e, şurada soy ismimiz ve phone number'ımız verilmiş oldu. Biz burada her e, iki verimizden birini de şöyle sağa kaydır, yani swipe to container dediğimiz olayı sağ tıkladığımızda Database'imiz üzerinde şu anda görmüş olduğunuz aslında e, verimiz gidiyor. Biz burada bu şekilde silme işlemini daha U I'ya hitap eden şekilde aslında yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi e, tekrardan bir ekleme yapalım. Şöyle İbrahim diye ekleme yapalım. Can diyelim. Ve şöyle şekilde bir numara eklemesi de yapalım. Evet, şu anda geldi. Şu şekilde e, gördüğünüz gibi aslında şöyle bir tanesini silelim. Contact name e, şöyle farklı bir isim yapalım. Tekrardan şöyle bir numara kaydettik. Register dedik. Gördüğünüz gibi burada bir isim var. Biz artık şuradaki search durumundayız. Search durumuna tıkladık. Gördüğünüz gibi search metnimiz geldi. Sonunda bir son en sağ kısımda bir close ikonumuz var. Close ikonumuzda ne yapıyoruz? Burada isimler arasında bir arama yapacağız. Bütün isimlerde A harfi var. Sonra N harfine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi liste anlık olarak güncellenmiş oldu. Burada close ikonuna bastığımızda gördüğünüz gibi listemiz bu şekilde güncellenmiş aslında oluyor. Şöyle İbrahim dediğimizde listemiz tekrardan güncelleniyor. Buradaki repository üzerinden diğer direkt alınan veri yerine direkt get all person data diyerek şöyle bir fonksiyon oluşturdum ve bu fonksiyon zaten bağlı olduğu buradaki repo, person listi güncelliyor. Bu yüzden bu kısımda eğer arama iptal edilirse tekrardan veriyi çekmesi için buradaki is search state value false'un altına bunu eklemiş oldum. Sonrasında şu şekilde gördüğünüz gibi burada e, A, N şeklinde gibi bir arama yaptığınızda, kapattığınızda gördüğünüz gibi tekrardan yine e, eklemeyi yapmış oluyor. Search text nokta value deyip buradaki son aramayı da kapatabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz eklemeyi tamamlamış oluyoruz. Son olarak test etmemiz gereken noktada burada gördüğünüz üç farklı alanımız var. Burada bir arama yapmak istediğimizde buradaki numarayı ekliyoruz ve numaraya bastığımızda gördüğünüz gibi telefonda otomatik olarak bize yönlendiriyor bu alan için. Bu da sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Sonrasında biz burada gördüğünüz gibi row'a tıklıyoruz herhangi bir alana. Gördüğünüz gibi burada bir alanımız var. Telefon numarasını eksik yazdığımızı fark ettik, fark ettik örneğin. Burada ekliyoruz ve şurada bir bir şeklinde yeni bir şekilde isim güncellemelerini yapıyoruz.
Update butonumuza tıkladıktan sonra burada yeni bir ekleme yapmış oldu. Bu konuyla ilgili de yine hatamızı çözelim. Bu kısımda aslında yaptığımız hata şu şekilde görebilirsiniz. Burada person I D kısmı aslında biz yeni bir I D ataması yapmam, yapmamız gerekmiyor. Burada person I D nokta şu şekilde aslında person üzerinden person I D'yi alırsak yeni bir I D ataması yapmadığı için yeni bir ekleme yapmaz. Bu şekilde update edilen fonksiyon şu anda elimizde olan e, row olur. Yani o veri kümesi olur. Tekrardan uygulamamızı çalıştıralım. Gördüğünüz üzere yeniden verilerimiz geldi. Burada Ibrahim Can isimli veriye geliyorum. Buraya bir hatta iki, üç bu şekilde ekliyorum. Yine bu şekilde eklemelerimi yapıyorum ve tekrardan e, telefon numaramı daha uzun bir şekilde güncelliyorum ve update butonuma tıkladığım anda gördüğünüz gibi ikinci satırdaki e, verim güncellenmiş oldu. Bunu real time database üzerinde görüntülememiz gerekirse gördüğünüz bu ekranda turuncu olarak yanıp yandan kısım aslında bizim güncellemen, güncellenen verimiz diyebilirim. Artık bu şekilde zaten uygulamamız üzerindeki hataları hem kod üzerinden kontrol ederek gerçekleştirmiş olduk. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Daha gelişmiş uygulamalar ile devam etmek üzere. Teşekkürler.